Herkese tekrar selam gençler. Bugün sizlerle birlikte SLENDRİNA The School'a başlıyoruz gençler. Ee, oyun olarak hangisini seçin dedim. Slendrina'yı seçmişsiniz ve ben dedim ki Slendrina serimizin devamını çekelim ve SLENDRİNA The School'a fazla tutmadan başlayalım. Şöyle play'e bastım. Slendrina moma gerek yok. Bunu kapatıyoruz. Ve ne model var? V S N C'yi kapatalım. Easy, medium, easy yapalım. Başlayalım. Ne oldu lan? Şimdi gençler öncelikle easy yapmamın sebebi şu, e, can e, çok fazla gidiyor medium'da ya. Ay oğlum bak bu ses çok korkunç ya. Şurayı bir açalım. Ha bak orada şey var. Bir tane sigorta. Evet gençler şimdi herkes, şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diyorum. Ee, Ramazan ayında çekiyoruz bu videoyu gene. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Gene bir şey yok. Gençler bir şey soracağım. Ben iki üç gün video atmayınca niye abonelikten çıkıyorsunuz? Yani video atacağız yani gene. Ama siz niye abonelikten çıkıyorsunuz ki? Ben onu anlamış değilim. Burada bir şey yok. Anahtar var. Tamam. Yalnız bir şey diyeyim, ses harbi diyorum korkunç. Ya şimdi böyle okul mu olur yani? <laughs> Değil mi? Böyle okul mu olur? Telefondaki gibi açık değil. Telefon, e, telefonda şey vardı en azından, yani içeri güneş alıyordu. Bu şey okulun okulun içerisi güneş alıyordu. Burayı açarak hata mı yaptım ben şimdi? Yo, tamam. Bu arada gençler yeni oda vlogunu istiyorsanız yorumlarda belirtin ve ee, şey bu videoda on like atın gençler. Yeni oda vlogunu istiyorsanız. Açtım. Ha orada da bir tane sigorta var, gördüm. Şu anahtarı da bir alalım. Tamam.
Yalnız bir şey diyeceğim ya, bu şey ses harbi diyorum korkunç. Ama Slendrina hiç karşımıza çıkmadı nedense. Şimdi şu an ağzımı açtım ya, çıkacak abi. Şimdi Allah belanı versin. Ay. Oğlum kalbim duracak gibi oldu. O ne öyle? İşte yani gençler, Emre'nin Emre'nin karısı, ne bekliyorsunuz ki? Emre karına sahip çık be. Senin karın böyle birden çıkıyor, ödümüzü koparıyor ya. Harbi diyorum bak ya. Tamam. Çok boş yapıyor bu Slendrina var ya. Bir dakika. O sesi kısmak zorundaydım. Çünkü zaten ses çok çıkıyor. Bir de yani ben de yani ben de korkuyorum. Oğlum ekran kendi kendine dönüyor. Allah'ım yarabbim, vallahi kafayı yiyeceğim. Gençler lan dur bir Slendrina bir konuşuyorduk. Ee, telefon sürümünde şuradan şuraya e, ışık ışık vuruyor gençler. Şu yani şu şeyin gölgesi var. Söyleyeyim. Şu canı bir alalım. Tamam. Oğlum burası nasıl bir lavabo? Kaç yıl bakım yapmadınız? Abi lavabolar, tuvaletler bildiğin pas tutmuş. Gerçi bunlar demirden yapılmaz abi. Normal fayanstan yapılır. Bunlar nasıl pas tutmuş? Neyse, sorgulamaya gerek yok. Bu arada üç tane buldum ya. Benim daha fazla bekliyordum ben. Daha fazla bekliyorduk. Şunun içinde olabilir mi bir tane? Aha var lan. Vallahi bak dediğin gibi de çıktı ha. Şöyle bakalım bir. Burada da bir şey yok. Ha, anahtar. Tamam. dört tane bulduk. Bu sefer korkmadım bak. Bu sefer yalan söylemiyorum, korkmadım. Ama Emre karına sahip çık. Her taraftan çıkıyor ya. Bu arada gençler Slendrina Emre'nin karısı. Ee, bilmeyenler varsa eski video, eski Slendrina videolarına bakanlar zaten bilir. Tamam. Gençler amacımız işte sekiz tane sigortayı toplayıp aşağıdaki yere takmak. Ve yukarıda şurada bir tane oda var. Buraya açmak. Aa, orada da bir tane sigorta var lan. Tamam. Bu odayı açmak işte. Daha Teddy de var. Teddy, Teddy vardı herhalde değil mi? Onu bulacaktık bir de. Teddy var mıydı ya? Tam hatırlamıyorum.
Tamam. Aa, Teddy burada, tamam. Teddy'yi alınca sanki Slendrina biraz daha fazla çıkıyor ya. Tamam. Tamam. Burada bir şey yok. Geçelim mi? Hangi kapıyı açsam? İkisi de kilitli, bakayım bak. Yo, ikisi de kilitli değil. Tamam. Lan. Oğlum. Ne oluyor ya? Bak bu Slendrina biraz fazla çıkıyor ha. Slendrina mum-, mumu açsak acaba nasıl olurdu? Sigortayı aldım. Cam var mı cam? Tamam. Şimdi bir Teddy, ay Teddy diyorum. Şu sigortaları bir yerine takalım, tamam mı? Ondan sonra işimiz bitecektir. Teddy'yi atabilsek keşke, keşke şuraya falan. Yalnız Teddy burada biraz eski gibi gençler. Grande nasıl, nasıl diyeyim? Yeni gibi. Ama burada böyle da, daha detaylı yani. Slendrina çok boş yapıyor ya gençler. Aynı Emre gibi. <laughs> Tamam, yukarıdaki kapı açıldı dedi. Yani elektrikli kapı, tamam. Bu arada bu videonun sonuna Emre'yi de etiketleyeceğim gençler. Yani videonun başında. Ee, ona da abone olmayı unutmayın gençler. Onun da şey amacı altı yüz abone olmak. Ben de bir yedi yüz yapın gençler. Burada herkes işaretlemiş. Bir tane kişi kişi işaretlemiş. O kişi ben miyim acaba? Oyundaki karakterim ha, gerçekteki değil. <laughs> Ee. Allah belanı versin. Emre karına sahip çık lan. <laughs> Allah Allah. İkide bir de bir yanıma çıkıp çıkıp duruyor. Aa, aşağı düştük. Kesin var ya bak, Emre oraya kesin şey döktü bak. Yağ döktü ben kayayım diye. Bak Teddy'yi almış yanına gel, yanıma geldi. Aa, Slendrina gitti lan. Ee, ayağa mı kalkıyorsun? Lan ayağa kalk, kaç bari kaç. <laughs> Oyun bu şekilde bitti. The end. Evet gençler, Slendrina The School'da bu şekilde bitirdik. Bir dahaki bölüm Slendrina T iki ikiden devam edeceğiz. Ee, eğer ki gençler elimde olursa Slendrina X'de çekmeye çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.